Başkanım, geçtiğimiz pazar günü Dünya Şampiyonu Şennur Demir için bir karşılama töreni hazırlandı. Gayet de coşkuluydu. Sizin de hazır bulunduğunuz, hatta organize ettiğiniz bir program diyebiliriz. Bununla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Tabii öncelikle ben bu karşılamaya katılan Bartınlı hemşerilerimizi tebrik ediyorum. Çünkü Şennur Demir Bartın'ın bir değeridir. Bırakın Bartın'ı, Türkiye'nin bir değeridir. Dünya şampiyonudur. Onu dünya şampiyonu gibi karşılamak gerekiyordu. Biz de o karşılamayı yaptık. Bence bu yeterli midir? Değildir. İsminin caddelere, e, spor sahalarına verilmesi, hatta heykelinin dikilmesi gerekir. Çünkü e, Bartın bir daha böyle bir e, gururu, onuru ne zaman yaşar onu bilemeyiz. İnşallah çok yakında yaşarız ama tabii ki bu başarı e, gerçekten Şennur'la beraber Bartın'a gelmiştir. Bartın bir dünya şampiyonuna çıkarmıştır. Bu da Şennur Demir'dir. Ee, diğer e, şampiyonları diğer iller nasıl karşıladıysa bizler de aynı şekilde karşılayıp efendim nasıl değer verildiyse biz de aynı şekilde değer vermemiz lazım. Hatta e, ödüllendirilmesi lazım bence Şennur Demir'in. E, bunda Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımızı da e, burada göreve e, davet ediyorum açıkçası. E, böyle bir organizasyon yapılması lazım ki e, biz nice Şennur Demirler yetiştirelim. Ben tekrar Şennur Demir'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu onuru, bu gururu yaşattığı için, dünya şampiyonu olduğu için.
Bizler de kendisini bir kez daha kutlayalım burada. Ee, bir de hazır spordan ve başarılardan bahsetmişken son zamanlarda Bartın'ın sıkça başarı haberlerini duyuyoruz ve haberlerimize biz, biz de yer veriyoruz. Bu başarılarla ilgili sizden bir değerlendirme alırsak neler söylersiniz?
Açıkçası e, AK Parti'mizin e, yani hükümetimizin Bartın'a yapmış olduğu, sadece Bartın değil aslında tüm Türkiye'ye yapmış olduğu yatırımların meyvesini, semeresini görüyoruz. Biz Ömer Tepesi'nde e, delikli sahalarda, yani ayağımız e, burkulurdu devamlı top oynarken, e, o sahalarda top koşturduk. E, şimdi Ömer Tepesi'ne çıktığımızda e, sentetik çim sahamız, e, Havuzumuz, çok amaçlı spor kompleksimiz, kapalı spor salonlarımız, yani e, gerçekten çok güzel yatırımlar var. Ve Ömer Tepesi havuzuyla, çok amaçlı spor kompleksiyle, gençlik merkeziyle, futbol sahasıyla, basketbol, voleybol sahalarıyla komple bir spor kompleksi haline gelmiştir. Ee, üniversitemizin Bartın'a gelmesiyle birlikte de e, Bartın gerçekten e, kendi kimliğini kırmış ve e, Türkiye'ye, uluslararasına açılmıştır. Ben Sayın Rektörümüze de tekrar buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, üniversitemiz e, level atlamıştır Sayın e, Rektörümüzle beraber e, sekiz yüzlü sıralara gelmiştir. Yani dört binli sıralardan dünya çapında şu anda sekiz yüzlü sıralara gelmiştir. Çok çok teşekkür ediyoruz emeği geçenlere, hükümetimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza e, teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten Bartın bu zamana kadar on bir milyarlık yatırım tamamlandı. on milyarlık yatırım da devam etmekte. Ee, İnşallah en kısa sürede bütün yatırımlarımız biterek bizler de Bartınlı olarak güzel bir şekilde e, bu yatırımlardan faydalanırız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.